Cep telefonuna uygulanan KDV ve diğer yasal ücretler akla ziyan boyutlara ulaştı. Son model bir cep telefonu almak isteyen vatandaşın ödediği paranın %45'i vergiden oluşuyor. Bazı modellerde vergi miktarı bir telefon parası kadar tutuyor. Yani vatandaş bir kendine bir de devlete telefon almış. Efendim son teknoloji dedikleri telefon 10 bin lira, 12 bin lira, 15 bin lira. Ya bunu alabilecek kapasite olan aileler belli. Ekonomik geliri olanlar belli. 10 bin, 15 bine telefon alan insanların ekonomik geliri belli. Normal, orta direk, küçük ölçekli geliri olan aileler bunu alamaz. Annesi çalışıyor, babası çalışıyor, genç baskı kuruyor, taksitle aldırıyor. Aslında çok gereksiz. Türkiye'de muadil ürünler de çıkmaya başladı. Aynı özelliklere sahip neredeyse onun 1/4 fiyatına telefonlar da var. Ama marka olmadığı için arkadaşları ve çevreleri içerisinde hava atamayacakları için kullanmıyorlar o teknolojiyi. Aslında hepsi işini görüyor. Çok güzel videolar da çekiyor, fotoğraflar da çekiyor, uygulamalar ve application'lar da ekranlara taşıyor ama marka olacak. Yani vermek istemiyorum marka isimlerini. Reklam yapmayalım şimdi, bedava, para vermiyorlar çünkü. Ondan sonra kalkıp da bir telefon devlete, bir telefon kendine. Devlet vergi alsın kardeşim. Yani devletin vergi alması normaldir. Vatandaşı kazandırdıktan sonra vergini aslanlar gibi alacaksın. Vatandaş kalkıp da ayda 20 bin lira kazanıyorsa tamam %50 ise al 10 bini, ama adam 3 bin lira kazanıyorsa zaten yaşam standartı adamın 5 bin, 6 bin, 7 bin bir kişinin. Yani kalkıp da yüksek vergiler. Yani şunu demek istiyor gazete, diyor ki %50 vergi alıyor diyor. Ne yapacak? Yani lüks tüketime hiç vergi almazsa bu defa tamamen ithal ürünler Türkiye'ye dolacak. İthalatın özellikle azalması için vergiyi bindirdikçe bindiriyor hükümet. Bindirmek zorunda. Dışa bağımlılığı azaltmak zorunda. Ticarete giden döviz çıkışını azaltmak zorunda. Onun için de vergiyi de bindirmek zorunda. Bir misli, iki misli, üç misli vatandaş almasın diye. Çok geliri olan alsın. Devlet de kazansın.